Değil. Neden? Alışmışlar ona. Bir kişinin ilahlaştırılmasına, övülmesine, diğer şeyine. Ne oluyor? Bu toplum bu şirke karşı hassasiyetini kaybetmiş. Ölçüyü kaçırmış yani. Buna benzer bizim hayatımızda da benzer şeyler olabilir. Zaten her gün bizi bir yerlere, bir şeylere çağırıyorlar. Komşularımız, sosyal ilişkilerimiz, eğitim üzerinden, ekonomik ilişkiler üzerinden, siyasi ilişkiler üzerinden sürekli vahiy ile içinde yaşadığımız hayat çatışma içerisinde. İşte o zaman biz de burada ölçünün ne olduğunu bilmemiz gerekiyor ve bu ölçüyü e, taşırmamamız gerekiyor.
Acizane,
Başka mı? Ha, buyur hocam.
acizane ben de diyorum ki iki yol var. Bunun birisi Rabbani yol, birisi de gayri Rabbani yol. İki topluluk var. Bunlardan birisi Müslüman olanlar, birisi de gayrimüsliman olanlar. Allah burada ölçüyü taşıranlar ifadesini kullanırken Allah Müslümanlar için yaşam biçimini, hayat tarzını vahiylerle çerçeveleyip bildirmiştir. İşte yine En'am suresi yüz altmış ikinci ayette de, diyordu ki, de ki benim yaşamımı, ölümümü, namazımı, ibadetlerimi gökleri ve yeri yaratan Allah belirler. Tağutlar yolunda yürüyenler ise onların yol ve yöntemini şeytanlar belirler. Hani yine Zuhruf suresi otuz altı otuz yedinci ayetlerde biz bu Kur'an'dan uzaklaşanların üzerine şeytana bir kabuk bağlatırız. O da yolunu dosdoğru sanır. Biz de onu şeytanın en yakın arkadaşı yaparız diyor. İşte ölçüyü taşıranlar, Rabbani yolun dışına çıkan insanlar, ölçüyü de hareket edenler de Rabbin yolunda vahiylerle çerçevesini çizdiği kurallar içerisinde yaşamı düzenleyenler. Ben böyle anlıyorum diye düşünüyorum. Yani bir, bir kilogram bin gramsa bunu alırken, <laughs> verirken bunu farklı veriyorsa, satarken ona dokuz yüz gram, alırken ondan bin yüz gram alıyorsa bu e, ölçüyü taşırmak oluyor.
Abi.
Yani her şeyi ait olduğu yere koymak, ölçüyle hareket etmek, her şeyi ait olduğu yerden kaldırıp başka bir yere koymak, e, ölçüyü taşırmak oluyor. Hani Semud'un, e, Semud kavminin peygamberi, Salih peygamber, işte Allah'ın devesi, ondan mucize istediklerinde Bir gün su içme hakkı devenin, bir gün su içme hakkı da sizindir dedi. Burada devenin bir yaratılış görevi var. Sizin bir yaratılış göreviniz var. Siz devenin yaratılış görevine müdahale ederseniz, ona ait olduğu yerden kaldırırsanız o deveyi kesmiş oluyorsunuz. Deveyi öldürmüş oluyorsunuz. İşte Allah ise her yaratılmış varlığı ait olduğu yere koymuş. Sizin de o varlıkları ait olduğu yere koyarak dünya hayatında kendinize verilmiş bir zaman dilimi içinde ölünceye kadar bu süreç içerisinde yaşamak zorundasınız ifadesi ölçüye uymak oluyor diye düşünüyorum.
Burada ben bir şey söyleyebilir miyim Tevfik abi?
Evet. Buyur.
Ben birkaç kez ısrarla şunu söyledim. Bizim mutlaka mevcut anayasayı Kur'an'la karşılaştırıp Kur'an'la ters düşen taraflarını mutlak surette milletin gözünün önüne ayetler ışığında koymamız lazım. Ayetler ışığında anayasanın çarpıklığını, sapkınlığını, bu tağuti düzenin ne olup olmadığını Kur'an'a göre milletin gözünün önüne koymamız lazım. Ve doğru olanı da Kur'an'ı ilkeler doğrultusunda, yani anayasa madde bir, şu şu şu, bu yanlış, doğrusu Kur'an'ın şu ayetlerine göre şu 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 olmalı. Madde iki, madde üç, madde beş, on, ya bu yanlış, doğrusu şu olmalı Kur'an'ı şu ilkelere göre. Bunu yaptıktan sonra işte demin senin söylediğin, biz bunu yapmadığımız takdirde şu anda insanlar e, içinde bulundukları yanlışın farkında değiller. Ve insanlar e, yani sorgulamıyorlar da ama sorgulamaya o zaman başlayacaklar. Yani sen cenneti kazanmak istiyorsan bugün hala yürürlükte olan aktif, aktüel tağuti düzenin anayasası bu var olduğu müddetçe ve ben buna savaş açmadığım müddetçe ben arkadaş iyi bir insan biz olamayız. Ve bunu korkmadan cesurca yapmak zorundayız. Zaten bu mevcut yasalar içerisinde de e, bu yanlışlığı ortaya koymak suç değil esasında. Yanlış, bu yanlış, doğrusu. Allah böyle diyor. Tağuti putperest düzenin yasaları böyle söylüyor. Bunu ifade ettikten sonra insanlar inanın ki sorgulamaya başlayacaklar. Fevç fevç İnsanlar e, içinde bulunduğumuz e, sapkın düzenin eğitim alanındaki ifsatları, ekonomi alanındaki ifsatları, siyasi alandaki ifsatları, askeri alandaki ifsatlarının hepsi meydana dökülecektir. Ve bunlar meydana döküldükten sonra insanlar biz yıllarca kendimize zulmetmişiz diyeceklerdir. Şu an hiçbirisi bunu söylemiyor. Niye? Çünkü farkında değiller. İşte biz bu farkındalığı Kur'ani ilkeler doğrultusunda oluşturursak o zaman senin bahsettiğin İsviçre'den tutmuşuz e, miras hukuku yasasını, değil, sade onu değil, her şeyi. Avrupa'dan Almanya, İtalya, İsviçre hepsini oradan almışız. Ve hepsi sapkın yasalardır ve hepsi hem kendi toplumlarını hem bizim toplumumuzu ifsad eden ilkelerdir. Ve bu bir savaştır esasında. Bunu yaptığın andan itibaren belki bugün kendi ülkemizde bir miktar hani hoş görülebilir. Yine çok hoş görülmez ama bir miktar. Ama devlet eğer bunu sahiplenmeye kalkar ise bizim böyle bir çalışmamız olur da devlet içerisinde buna hoşgörü ve bu olabilir denilmeye başlayınca biz de devlet de bu tağuti küresel çetenin hedefi olacağız. Ama olalım, hiç sorun değil. Olmak zorundayız. Biz böyle bir hedef olmadan ölürsek ben inanıyorum ki biz bunun hesabını Allah'a veremeyiz. Bu çok hayati bir konudur. Bilmiyorum. Bu konunun çok ciddi olduğunu ben düşünüyorum. Yani arkadaşlar ne düşünür bilmiyorum ama bilmiyorum ama bu çok önemli. Bu çok önemli. Çünkü insanlar bugün e, çocuklarını cehenneme gönderiyorlar. Fevç fevç kölelik düzeninin değirmenine biz hepimiz su, su taşıyoruz. Mevcut düzen, eğitim düzen, siyasi askeri düzenin üzerine biz aslında destek oluyoruz. Ve bunu bunu insanların gözünü açıp arkadaş bunun şöyle sonuçları var dediğimiz anda inanın biz belki bazı şeyleri fark etmişizdir ama bizim irademiz belki çok sınırlıdır. Ama bizden çok daha iradeli insanlar bunu biz onların gözünü açarsak fark edecekler, irade ortaya koyacaklar, bizim e, bizden fersah fersah daha fazla bunun mücadelesini verecekler. Ama şu an uyuyorlar, haberleri yok. İşte bizim böyle bir çalışmayı mutlaka yapmak zorunluluğumuz vardır. Bunu yapmadan ben diyorum ölmeyelim. Ölürsek hesap veremeyiz. Bilmiyorum, anlatabildim mi?
Şimdi acizane ben de Ali kardeşe yürekten katılıyorum da her şeyin zamanı zemini var. <clears throat> Son Nebi Resul on üç sene Mekke'de böyle bir anayasa ortaya koymaya çalıştı mı? Neden? Çünkü çok azdı. Ben Müslümanım demekten bile korkuyordu insanlar. Şu anda Bir zaman e, Hüseyin Barack Obama Amerika Devlet Başkanı geçti. Bazı Kur'an okuyucu arkadaşlar dediler ki bunun adı Hüseyin'miş, bu adam Müslüman adam, e, başa geçtiğinde e, İslam ülkelerine en yararlı olan bu olacak dediler. Ben de dedim ki o geçtiği zaman ülkenin başına o ülkenin kanunlarına uymak zorunda. O kanunlarına uymadığı zaman o başa indirildi. Şu anda ben Müslümanım diyen bir kişi şu Kur'an'ın söylediğini söyleyip ortaya çıkabiliyor mu? Meczup deyip hemen dışarı atıyorlar. Öyle değil mi? İşte buna zaman gerekiyor. Müslümanların o konuda belirli bir aşamaya gelmesi lazım diye düşünüyorum.
Evet. Tabii bir de zamandan, zamanla beraber bir potansiyel de olması gerekiyor. Yani Kur'an'ı okuyup da reel hayatta uygulanabilecek bir anayasa çıkartmak, e, yani ben şahsen böyle bir potansiyele sahip değilim. Ben acizane Kur'an'ı biraz yüzeysel de olsa doğru anlamaya gayret ediyorum. Ama inşallah bu tarz hukukçu, ekonomist veyahut da sosyolog arkadaşlarımız olur. Böyle bir çalışma yaparlar. Ee, tabii bu mükemmel bir şey olur. Ve süreç içerisinde de bu olgunlaştırılır.
Şu, şu anlattığımız <laughs> Kur'an'ın konuşma dili, tefsirler işte e, bugün e, ortaya konulan anayasadır işte.
Peki arkadaşlar, başka?
Bunu bir anlayabilse insan, özür dileyerek diyorum. Yani gerçekten şu Kur'an'ın ortaya koyduğu yasa oluyor bunlar zaten.
Ali Rıza Hocam, siz, siz bu konuda hakikaten bir öncülük yaptınız ve e, belki de bin dört yüz yıldır insanların, Müslümanların kahir ekseriyetinin e, anlayamadığı, anlayamadığı için de e, sorunlarını çözemediği e, bir e, İslam yaşıyor. Bir tırnak içinde bir İslam yaşıyor. Yani nasıl bir İslamsa bugün şu anda mesela buradaki arkadaşlar en azından toplumun ben çekirdeği olarak görüyorum e, Kur'an'ı anlamda. Ve eğer bugün bu arkadaşlar e, hepsinin başına saksı düşer yok olurlarsa inanın ki e, bu toplum, İslam toplumu çok şey kaybeder. Onun için daha hayattayken hepimiz böyle bir çalışma yapılması gerekiyor. Bunun için tabii ki zaman içerisinde e, sosyologlar, psikologlar dahil olur buna. Ama bugün o sosyolog, psikolog, ekonomistler, o siyas-, siyasal bilimciler, onlar şu anda böyle bir sorunun farkında değiller. Yani hepsi enflasyondan şikayetçi.
Putperestlikten şikayetçi. Ondan mevcut e, işte siyasal yapının e, çıkmazlarından şikayetçi. Demokrasi diyor ama demokrasinin ne melem olduğunu da zaten böyle bir çalışma ortaya koyacaktır. Ondan sonra ya biz kuru kuruya biz demokrasinin peşinden gidiyormuşuz. Biz ne aptal adamlarmışız diyecekler. Bugün demiyorlar çünkü bizim böyle bir çalışmamız yok. Biz o insanların gözünü açmadık. O yüzden bu çalışmaya e, başlamak için e, bence zaman zaten bin dört yüz yıl geçmiş. Bundan sonra e, daha bir zaman geçmesini bence beklemememiz gerekiyor. O yüzden e, başlamak lazım. Bir an önce başlamak lazım. Aksi takdirde, aksi takdirde yani şu da olsun bu da olsun bence bence bunlar mazeret değil. Bir de Allah Resulü'nün o döneminde hani Mekke'ye hicret, Medine'ye hicret ettiği zamanlarda bugünkü konjonktür aynı konjonktür değil. Şu anda biz gerçekten birçok şeyi birçok şeyi rahatlıkla bugün söyleyebiliyoruz. Ve bu söylediklerimiz bu tağuti düzenin kanunlarına göre de esasında suç değil. O, o yanlış diyoruz biz. Yani ben o anayasa eyvallah, o anayasaya aykırı hareket edemem. Edersem ceza görürüm. Ama ben kabul etmiyorum. O anayasa toplumu ifsad eden bir anayasadır. Bunu söylemek suç değil. Onu fiilen ihlal etmek suç. Yani insanlar, insanların gözünü açmış olacağız böyle bir çalışmayla. Onun için ben e, geç, e, çok erken olduğu düşüncesinde değilim. İşte zamanın veya şeyin olgunlaş, herhangi bir şeyin olgunlaşmasını beklememiz de bence gerekmiyor. E, zaman içerisinde toplumun gerçekten çok kaliteli insanları ilk önce bu Kur'an'ı bir kısım e, anayasal hakikatlerini öğrendikten sonra gözü açılacak ve ondan sonra e, bu şeye dahil olacaklar, bu kervana dahil olacaklar. Aksi takdirde o insanlar, o hukukçu mesela dediğiniz, ondan sonra sosyolog, psikolog dediğiniz insanlar, o insanlar da şu an sorunların farkında ama çözümün, Kur'an'ı anlamda çözümün ne olduğunu bilmiyor. Bildiği zaman o trene binerse bizden daha fazla iş yapacak o kadar çok insan var ki burada. İşte bir defa bu açılımı yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Sesimizi duyurmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu yaptıktan sonra inanın ki fevç fevç artık insanlar reddedecekler o şey, yani Firavun'un sihirbazları gibi iman edecekler. Ey iman edenler iman edin dediği gibi Allah'ın iman ettiğini zannedenler gerçekten iman edecekler. Sorunu görecekler, çözümü idrak edecekler ve oradan da e, toplum gerçekten huzur ve gün yüzü ondan sonra görecek. Ama yine mücadele gerektiriyor. Çünkü kolay kolay bu anayasayı değiştirtmeyecekler. Ama başlamak lazım. Ya değiştirtmezler, o zaman susalım. Bunu da diyemeyiz. Onun için ölürsek mesul ölürüz. Ben buna inanıyorum.
Buyur belki diyecek.
Peki. Arkadaşlar kırk üçüncü ayete kadar geldik. Zaten arkadaşlarım bir kısmı da çıktılar. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Eğer yoksa yarın inşallah kırk dördüncü ayetten devam edeceğiz.
Allah razı olsun.
Oldu, selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Cümleten hayırlı geceler. Selamünaleyküm.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyor.